Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Kaldığımız yerden Dealer's Life'a devam ediyoruz. Yorumlarınızı okudum arkadaşlar. Şu pahalı olan dükkanı 5 milyon dolarlık galiba. O dükkana taşımamı isteyen arkadaşlar olmuş. Bir arkadaş özellikle bu sahte şeyleri, eşyaları, bir çalışan neydi? Beyin yıkayıcımız var zaten. Başka bir uzman vardı ya. Neydi? Profilci miydi? Profilci mükemmel insanları gör. Bir uzman mı nedir? Bu galiba. Evet, sahteleri bulurlar. Keşfetme şansı az, değerleri büyük oranda arttırır. Galiba bundan bahsediyor uzman kiralamamızda. Şimdi yeni dükkanı taşıyalım arkadaşlar. Onları da uzman, bizde olmayan çalışanları da alacağız. 6 kişi çalıştırabiliyoruz şu an. Neyimiz var bizim? Profilcimiz var, analistimiz var, beyin şanslı herifimiz var. 2 de restoratörümüz var. Tamam. Şimdi oyun herhalde skill'lerin hepsini tamamlayınca bitiyormuş. Skill'lerin hepsini tamamlamadan arkadaşlar şöyle güzel bir dükkana taşınacağız. Allah nasip ederse. 15 milyonluk dükkan. Buraya taşınır mıyız? Bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Oyun şimdi bir yandan başka serilere de başlayacağım. Bu oyun da çok hoşuma gidiyor. Bitirmek de istemiyorum ama bu da olursa çok fazla olacak. 3-4 oyunu nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Canlı yayınlar falan da var çünkü. Bakacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şu an bayağı keyif alıyorum. Hala devam ediyorum. 3 milyon 710 bin dolar paramız var arkadaşlar ve 6 tane de malımız var. Mükemmel mallar var. Efsane mi efsane. Baksana doldurmuşuz arkadaşlar. Doldurmuşuz. Hadi bakalım şöyle bismillah diyelim. Şöyle dükkanımızı bir açalım arkadaşlar. Mutlu müşterilerimiz gelsin. Hemen oh oh kimler gelmiş kafasında kuşla. Arkadaşlar sosyal mesafeyi koruyarak şöyle insan gidip dibe girmeyin. Süpersiniz bakalım. Ender ve kötü durumda 10.000 dolar istiyor. Kardeşim ben bunu almayacağım ya. Almayacağım bunu. Bu ne, Ender iyi durumda 11.000. Onu da istemiyorum. Epic çok iyi durumda 136.000 ediyor. Bakalım. Senden ben bunu 70. Senden ben bunu 84 bin diyorsan 50 bin alırız ya. 50 bin alırız. Bir dakika gitme. Gitme sana muhtacım gitme. 60 bin alalım o zaman, hadi bakalım. Ablacığım 62 bin diyelim işte, tamam da. 62 222. 62 222 değil mi? 62. 62 bine tamamladık. Güzel. Çok iyi ve 25 biz demin fazla para vermedik değil mi ya buna? Kaç para istiyor bakalım, 25 bin doğru fiyat olabilir. Karizmamız var abi. Biz 500 bin dolar para verdik ya. 500 bin dolar para verdik arkadaşlar. Bizim bunu bedava almamız lazım. Tamam 21 bin okey. Hadi bakalım. Ender iyi durumda 66 bin ediyor. Abi bu takım elbise böyle smokini mokini bu adamlar. Bu adamlar çok şey istiyor ya. Bu adamlar işi biliyorlar. Piyasayı bilen adamlar. Kapalı çarşı esnafına gelmez böyle adamlar. 40 bin. Bilemiyorum. Her neyse tamam dedi. Vallahi aldık mı 40 bine? Israrla aldık 40 bine ha.
İşte aradığım müşteri sen misin? Sarıların sülo. Yok bu bizde bu istediğimiz parayı vermeyecek ya. Anlaşalım bakalım. 1860 bak tam tahmini fiyatında istiyor. Çok güzel parayı getirmişsin ama niye bu kadar hırs? Bak bu dünyada bu kadar hırs iyi değil. Erken götürür seni. Bak 3,5 milyon desek ne diyecek bakalım. Tekrar dedik. Tekrar dedik. 2000 2 milyona kadar çıkıyor. Tekrar dedik 2150'ye çıkıyor. 3,5 milyon. Tamam devam edelim. Evet bence de anlaşamayız. Çünkü abi anlaşamıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. 192 bin ediyor. Peki buna şöyle bir 350 bin 600 bak. Elim yazdı bak. Elim yazıyor. 350 bin. Pardon 3,5 milyon 350 bin dolar desek ne diyecek? 250 bin. Ablacığım 300 bin al git be. Al git be. Ablacığım 290 bin diyelim hadi. Ne sen kırıl. 280 bin almazsan hoşça kal diyorum o zaman sana. Yok ya almıyor. Satmıyorum lan. Satmıyorum. <laughs> Vazgeçtim, satmıyorum. Hadi bakalım. Eski kristal kafatasını tamamladı ve fiyatı 34 bin dolar artmış. 136 bin dolar çıkmış. Katip neydi bu? Katipler müşterinize iyi bakabilir. Pasif olarak size ekstra karizma verir. Kiralık dükkan kaç para? 6 milyon dolar. Evet burayı istiyorum arkadaşlar. Burayı istiyorum ama 25 milyon dolar. Oğlum burası ne ya? Beyaz ev. Bir de burada tavuk işareti var bu. White House. Acaba nasıl bir mesaj vermeye çalışmış burada? Hadi bakalım. Bir politik mesaj var orada. 3,5 milyon dolarımız var arkadaşlar. 5-6 milyon nasıl taşınacağız arkadaşlar? Biz kazık yapmadan taşınamayacağız ya. Kazık yapmadan taşınamayacağız. Ne istiyorsun sen buna? 140 bin ödemişiz. Demek ki bu para edecek arkadaşlar. Bu para edecek. 200 bin. Hacı amca seni kırmak zorundayım ya. Üzgünüm, aradığım müşteri profili değilsin. Seninle de ilgilenmiyorum kankam. Anarşistler. Bu ne lan? Dark Spirit şenlik ateşi. Aklıma Force geldi. İyi durumda 178 bin ediyor. Oo, ben senden bunu 70 bin almaz mıyım? Alırım. 70 bin alırım ben senden bunu. 124 bin. Hayır. 80 bin dedim. Hadi bakalım 80 bin. Kardeşim 85 bin al. 850 bin değil. 85 bin. 98 bin al ya da git diyor. 90 tamam lan 98 bin aldım hadi bakalım. 178 bin ediyorsa ben onu 250-300 bine satarız. 200 bin oradan koyarız kar. Hiç kar edemiyoruz arkadaşlar. İlgilenmiyorum. Bakalım bu ablamız ne diyor? 160 bin doğru fiyat olabilir diyor. Ablacığım hadi siftah yapalım be. Tamam. 300 bin diyelim. 300 bin diyelim. İkimiz de hemfikiriz. Aa sen çok ama çok şeysin. Sen nasıl böylesin ben bilmiyorum ki. 280 bin diyelim. Bunu buna 250 bine vereceğiz diye. Hadi. Kabul ettin. Abla nasıl ya? Nasıl ya? Tamam. Hoşça kal. Tekrar bekleriz. Eğer fikrini değiştirsen abla gelebilirsin.
Destansı kötü durumda 6 milyon dolar. Oha. Faust Williams. Bakalım kaç para? Oha be. Yok artık LeBron James yani. 3400 3 milyon 400 bin. Hadi oradan sert. Şansımız ne diyecek bakalım. 2 milyon verelim bakalım. Pardon 20 milyon yazdık. 2 milyon diyelim bakalım ne diyeceğiz. Ne diyecek bakalım. Ciddiye almıyor. Kardeşim kusura bakma o kadar param yok ya gerçekten. Dükkanın üstüne yapmam lazım. Hadi bakalım. İlgilenmiyorum. Evet. 3,5 açık arttırmadan satın al. Ne var açık arttırmada? Berbat 172 bin ediyor. Oo. Bunu alırım bak. Bunu alırım. İyi durumda 1 milyon ediyor. Dur bakalım bir şu açık arttırmaya bir girelim ya. Şenlik ateşini alalım bakalım. Forest. Bu eşya yeni geldi bu arada. 2016 yılına ait. Hadi bakalım. Kaça kadar? 250 bine kadar gideriz bunda. Arkadaşlar ben bunu alırım berbat olanı. Bunu bir tamir ederiz. Bu var ya 172 binden 1 milyon dolara satarız bunu. Hadi bakalım. 86 bin verdim. Hadi kardeşim. Fiyatı da fazla şişirmeden. Arkadaşlar bir çekilin. Bütün açık arttırmaları kazanıyorsunuz zaten. Yeter ya. Biraz da diğer esnaflar ekmek yesin. Gözünü seveyim. Öldü, öldü kapalı çarşı esnafı. Öldü. Bak 122 bin etti. 132 bin ettim. Hadi çıkın da göreyim bakayım. 142 bin etti Paul Bey. Sansar Selim'in teklifi 152 bin. Hadi bak aldık. Vallahi kazandık. Bedavaya aldık. Hadi bakalım bir de bunu alalım. Tuvaletmiş 1939 Nazi Almanya üretimi. Hadi bakalım. Başlatalım. 425 bin dolarla başlattım. İyi durumda 1 milyon ediyor tahmini. Hadi be. Bir an arkadaşlar inandım. Dedim ki kazandım herhalde. Hadi bakalım. 500 bin. 600 bine çıktı. 650 bin. Sayın seyirciler 700 bin oldu. Hadi. 750 bin oldu. 800 bin dedi Sansar Selim. 800 bin dolar. 850 bin dolar. Aman Allah'ım. Altından klozet 950 bine çıktı. Barack Obama <laughs> Beyaz Saray için altın klozete 950 milyon dolar verdi ve 1 milyon dolara kazandık. Bilmiyorum iyi mi yaptık kötü mü yaptık ama bunun tahmini fiyatı belli. Buna da katılalım hadi bakalım. Hepsine katıldık anasını satayım. Hepsine tek 9 bin ver bakalım. Tamam ben bundan çıkıyorum ya. Bu ne? Bunu da geç. Arkadaşlar ne yaptık şimdi biz? Ne aldık? Bakalım hemen. Bunu aldık. Güzel. Bunu bir tamir çakalım. Oğlum 98 bin ödemişiz. Bunun tahmini 178 bin ediyor. Bir dakika. Ha şu berbat durumda olan. 170. Peki bu nasıl? 178 bin derken tahmini aynı ürün. Gördüğüm kadarıyla üretim yılları her şeyi.
Ha, bu Harrison Ford'a ait olduğu için mi? Hadi bunun görev 156 bin dolar ve 4 gün sürecek. Okey, süper. Bir de şunu tamir ettirelim. 61 bin dolar da öyle verdik. O da 2 gün edecek arkadaşlar. Tamam. Tamam, harika. Devam edelim. Devam edelim. 2 milyon dolar paramız kaldı. Hadi bakalım. Onu da görevde tamamladık. Adım adım artık arkadaşlar. Umarım halledeceğiz. Hala ender şeylerle geliyorlar. Tamam, ender şeyler gelin de böyle tahmini fiyatı olsun bir gözünü seveyim. Ne? 62 bin ödemişiz, 136 bin bakalım. 136 bin ediyor tahmini. Çok mu uçuyorum acaba ben fiyatlarda ya? Abi 96 bin diyor, gözünü seveyim ya. 162 bin ölüsü zaten onun ne diyor. Çok iyi durumda ve 112 bin ediyor. Geç. Epic iyi durumda 390 bin. Oo. Bir dakika, 390 bin. Ulan yoksa bu çak şey mi, replika mı bu? 150 bin diyelim bakalım kaç para diyecek. 270 bin. Kankam sana 200 bine verirsin sen onu bana be. 240 bin. Beyin yıkama yapalım. Ben senden bunu 220 bin almazsam adım Yavuz değil benim. Aldık bak. Süperiz. Harikayız. Bunu geçelim. Ablam sen ne 3 kuruş para getirdin. Hadi anlaşalım. Hadi al al git al götür. 6000 dolar kazandık. Eksi 1,5 milyon dolar içerideyiz. Hadi bakalım paraya bak. Eksi 1,5 milyon. Z raporu alıyorum. Eksi 1,5. Aha geldi. Bak bu bastonlu yılanlı, bu tehlikeli bu adam. Bu adam tehlikeli. Bakalım kaç para verecek. 144 bin diyor. Bu biraz fiyatları biliyor. 250 bin diyelim bakalım ne diyecek. 150 bin daha iyi fiyat olabilir. Hacı abi 190 bin ver ya. Seni bozmaz bu ya. Tamam, 121 bin dolar buradan karımız var arkadaşlar. Artık ufak ufak malları. Oo, bu abla çok yetkili. Bu abla çok yetkili. Rakip firmadan gelmiş belli. Bakalım hadi anlaşmayı yapalım. 176 bin diye düşünüyorsun. 62 bin ödemişiz zaten. Biz ne satıyoruz? Oo, motor. Bu heyecanlı bir genç. Bu heyecanlı bir genç. 176 bin diyorsan 300 bin desek bakalım ne diyecek? 186 bin. Kankam sen buna 230 bin verirsin. Alır da gidersin bunu. Tamam. 230 bine. Aa, süper. Bu arada kendimizi arkadaşlar aşağıya aldık. Yukarıdaymışız. Bakalım nasıl gidiyor. Ben Wind Parker ve şunu almak istiyorum. Gerçekten istiyorum. Gerçekten istiyor musun? 950 bin dolar ödemişim buna. Fiyatı belli bile değil bunun. 2,5 milyon doğru fiyat olabilir mi? Sen ne diyorsun ya? 950 bin dolar ödemişiz buna. O zaman sen buna 4 milyon dolar verirsin hacı abi. Ve en iyi satışımızı yapmış mı bulunuyoruz? Dur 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 dur. Dur dur gitme. Gitme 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 gitme, tamam. 2,5 milyon dedin. 3,5 milyon diyelim bakalım. 2950, 3200 diyelim hadi bakalım. 3 milyon 200 verirsin be sen buna.
3 milyon 200'e sattık arkadaşlar. 2 milyon 250 bin dolar kar yaptık. 5,5 milyon dolar paramız var. Hadi bakalım gönder gelsin. Sabırsızmış. 140 bin ödemişiz. 240 bin. Oğlum bunun şeyini de bilmiyoruz ha. Bu var ya, bu bayağı para ediyor. Hadi sana da satayım bunu. 250 bin diyelim diyor. 350 bin diyelim o zaman hacı abi. Ne sıkı pazarlıkçı çıktım be kardeşim. Çok tamam, 180 bin dolar da aslında daha fazla parayı satabilirdik ama şu an şöyle bir satış heyecanım geldi. O yüzden yetişen kapıyor. Yetişen kapıyor. 154 bin, 200 bin ablacım. Bedavaya veriyorum bak. Tamam, sen devam edelim. Devam edelim. 5 milyon 800, 5 milyon 867 dilim dönmüyor. Yeni tahmini fiyatı bilinmiyor diyor ya. Sen ne diyorsun? Neyin yeni tahmini fiyatı bilinmiyor? Şu arkadaşlar, bu kupayı da satsak bir 4 milyona bitti. Olayı bitirdik. Yeni tahmini fiyat neyin bilinmiyor yeni tahmini? 1 milyonu demişiz. Kötü bir durumdaydı değil mi bu? 1 milyonu dedik. O zaman 10 milyona satarız. <laughs> Abarttık ama bunu göre verelim. O bitsin. Ondan sonra tamam, onları da yapacağız. Hadi bakalım. Kiralık dükkan. 6 milyon dolar. Sana adım adım yaklaşıyorum kardeşim. Şimdi onu alıp haftayı eksi de kapatıp batmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir 7-8 milyon dolarım olsun. Hemen alıyoruz arkadaşlar onu. Belki bu bölüm alabiliriz belki, bilmiyorum. 205 durumda iyi, ilgilenmiyorum. Hırslısın sen. Sen hırs. Aha, yakalattım vallaha. Bir dakika, biz iyiliksever melek miyiz, şeytan? Saygınız. Bence bu sahte. Oha, ciddi misin? Bunun için güzel bir indirime ne dersin diyor. Bence bu saatte. Hadi anlaşalım bakalım. Oğlum tahmini fiyatı bilinmiyor ki bunun. 2200 diyelim bakalım. Hadi 4050'ye aldık bakalım. Tamam, 4050 okey. Bakalım kaça satacağız bunu. Bakalım kaça satacağız. 40 bin ödemişiz, 66 bin ediyor. Buna satarım ben bunu. 80 bin, 120 bine sattım gitti. Hadi bakalım hayırlı. Hadi bakalım hayırlı olsun. Hadi bakalım hayırlı olsun. 90 bin hadi. Lan ne çok memnun. 50 bin dolar kar yaptık. Bugün 50 milyon dolar ne ki yani? Kaç para? Dolar kaç para? 50 bin dolar ne? Berbat, epik durumda. Dur bakalım. Epik berbat durumda. 62 bin ediyor. Abi bu hurda olmuş bu artık. Bunu kimseye de satamazsın. Sen söyleyeyim ben sana. Benden başka kimse de almaz bunu. 50 bin alayım. Tamir eder belki satarım ben bunu. Tamam, 50 bin aldık. Onu tamir edip satarım ben. Ablacığım anlaşamayacağız.
Bakalım 86 bin epic durumu iyi. Anlaşalım. Anlaşalım cici kız 35 bine. 51 bin mi? Tamam ulan, seni mi kıracağım? Öğrencisin belli. Ay, sökmüşsün lavaboyu. Getirmişsin. Kiracı <laughs> uyuz olup herhalde. Hadi bakalım. 5 milyon 800 dolar paramız var arkadaşlar. 18 daha mal alabiliyor abi. Biz yeni dükkan taşınsak mı? Mala dolduramıyorduk ki dükkanı daha. Yeni dükkana taşınsak ne olacak? 6. güne gelmişiz. 30. hafta. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. Hadi be. Şu hırsın olmasaydı Stephen. Stephen niye bu kadar hırslısın? Baksana altınları takmışsın takıştırmışsın. Kolların tamam zenginsin, paran var belli. Kralsın. Adamsın da. Bir de 1200 doğru fiyat olabilir demiyor musun? Gözünü seveyim ya. Nasıl? 4 milyon dolar abi, sen sana bu para koymaz. Çat diye koyarsın ya. Sanırım anlaşamıyoruz. Aynen. Pekala deyince bir an şaşırdım, dedim herhalde sattık bunu. Bu kaç para diyecek bakalım. 230. Yok, bunu almak istemiyorum. Oo, tahmini fiyatı bilinmiyor. Sen ne diyorsun? Ederi ne? 10.000 dolar. Sahte mi lan bu yoksa? Hey, aptal olduğumu düşünüyorsun. Aptal olduğumu düşün. Estağfurullah ya. Estağfurullah. Kim sana aptal diyor? 210 bin diyelim. Ulan 210 binden aldık ama bakalım kaç para edecek. Aha, yakalattım seni. Vallahi yakalattım. Tamam. İlgilenmiyorum. 91 bin 100. Hadi hadi, karizmamız marizmamız işe yarar ablacığım ya, satarım 108 bin. Tamam 108 bin okey. 57 bin dolar da oradan kazandık. 205 bin. 205 binden fazla uzaklaşmazsın. Ben de 140 bin civarından fazla uzaklaşmıyorum. 150 bin diyelim ve el sıkışalım. Tamam 150 bin aldık bunu da. Öylesine yani o kadar ağır getirmişsin. Şenlik ateşin yapımını bitirdi de fiyatı bilinmiyor. Ne demek bilinmiyor ya? Nasıl bilinmiyor? Bakayım. Şunu tamir edelim. İş bitince bilgi verecek. O çok iyi durumda. 1 milyon dolar fiyatı bilinmiyor. 368 bin dolar ödemişiz. Onun fiyatı bilinmiyor. Hadi bakalım. Epic efsane iyi durumda. Oo, şunu hemen tamir ettirelim. Güzel. Tamam. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Şöyle 30. haftanın 7. gündeyiz arkadaşlar. Şıkır şıkır geliyor müşterilerimiz. Şu katanayı bir satamadık ya. Ne uğursuz. Hah. Geldi vallaha. Sabırsız mısın?
Hemen abi. Sen, ben de sabırsızım. 280 bin diyorsun. 350 bin, 320 bin diyelim ya. Hadi bakalım. Güzel. Şu katanadan da kurtulduk. Torun çekici geldi. Oo, 350 bin. Sen bunu 100 bine bırakıyorsun o zaman bana. 200 bin. Aldık ve aldım. 210 bin. Bir an sıfır bazı basıp milyon verecektim ha. Onu yapacağım herhalde de dur bakalım, hadi hayırlısı. Hırslı değilsin değil mi? Biraz hırsızsın. Biraz hırsızsın. 305 bin. Ederi ne? 308 bin ödemişiz buna. Oğlum bunu biz be... Burada kaç milyon dolar vardır arkadaşlar? 1,5 milyon dolar görüyorum sanki orada ben. Yok olmadı bu be. Bu olmadı be. Tamam bir milyona 1 milyona vereyim ben sana onu. Bu abi ticaret yani sonuçta bu. Bu ticaret yani. Yapacak bir şey yok. Heh, ablamız da geldi. Bakayım. 310 bin. Abla şurada 310 bin param var. Gözünü seveyim ya. Adem'in aynı çantayla amca 1 milyon verdi. Sen 900 verirsin bunu bana. Abla estağfurullah, bak müşterilerime asla aptal gibi davranmam. Gayet makul. Gayet makul fiyatlar bunlar. Ticaret yapıyoruz burada ya. 340 bin beni kırma diyor hala. Abla seni ben niye kırayım? 500 bin ver o zaman git burada. Tamam satmıyorum sana, vazgeçtim. Bu ne getirdi? İlgilenmiyorum buna da. Eksi 109 bin. Hafta geçti 6,5 milyon dolar. 6 milyon dolarlık 3 milyonluk dolarlık dükkan. Uzmanlar var. Seferberlik var. Cumhurbaşkanı turizmi arttırmak için dev bir muhafaza vitrin inşa edileceğini ve bir hafta boyunca vergi arttırmaya karar verdiğini söyledi. Dükkanın haftalık masrafı arttı %20. <gasps> O zaman arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. 6 milyon dolar yeni dükkana taşındık. Yeni müziklerimiz var mı bakalım? Yeni müziklerimiz yok. Şimdi yeni çalışanlar hiç daha önce almadığımız şeyler alacağız. Dur bakalım bu kaç para? 19 bin diyor. 19 bin diyor. 10 bin alalım onu. Tamam. Teklifinden vazgeç abla. Tamam gözünü seveyim. Aha hadi anlaşalım. 10 bin. Sattım. Sattık. 10 bin dolar için değer miydi? İtibarımızı zedeleme değmezdi. Bu nasıl bir dükkan böyle şıkır şıkır ya? Daha fazla müşteri geliyor yalnız. Güzel tahmini bakalım bu. Oo, sana çok sağlam satarım diyecektim. Sen hırslı sen. Oğlum zaten tahmini kaç para ediyor bu? Sen kafayı mı yedin ya? 250 bin. Dur gitme, sana muhtacım. Şu an para konusunda biraz sıkıntılıyız.
Oğlum 190 bin zaten, bunun bana 150 bin zaten tahmin ediyor be. Satmıyorum lan, uyuz oldum sana. Satmıyorum. Epic iyi durumda. Tahmini 130 bin ediyor. 160 bin istiyorsun. Sana da güle güle. Aha abla para, abi parayı koydu direkt valla. O çok hırsızsın be amca be. Çok hırsızsın. 1 milyon dolar ödemişim ben buna. Sen 740 binden fazla uzaklaşmam diyorsun ya. Yani gözünü sevem ya. Hayır. Hayır. Ender bunu geç. Bayağı müşteri geldi yalnız. Yeni yeni tipler gelmeye başladı arkadaşlar. Aha bunu alırım işte abladan. Dur bakalım 134 bin ne diyor? 90 bin diyelim bakalım. Şimdi bu diyecek 250 bin diyecek. Hayır 140 bin. Hayır 100 bin. 110 bin. Tamam 126 bin. Seni Allah kahretmesin tamam. Efsanevi çok iyi durumda. 160 bin ediyor. O zaman senden ben bunu 90 bine alırım. 112 bin, 100 bin diyelim. El sıkışalım. Tamam. Güzel, 300 bin paramız kaldı bu arada ha. Abi Allah'tan birinci gündeyiz şu anda. 7. güne daha var. Arkadaşlar uzman mı? Bu 3 tek 2 yıldız ama bu. Bizde profilci var mı? Bakayım bir. Neyimiz var bizim ya? Neyimiz vardı? Bakmıştık gerçi videonun başında. Analistimiz var. Profilcimiz var. Tamam. Şanslı herif, beyin yıkayıcı, restoratör, restoratör. Profilci. Uzmanımız yok değil mi? Ne diyor? Dans işareti. Uzmanlar satın almak üzere olduğunuz ürünleri hızlıca tahmin yapabilir ve bunu yaparken sahteleri tanıma şansına sahip olabilir. Onları analiz etmeleri için ürünü verirseniz kesin tahminler yaparlar ve %100 sahteleri bulurlar. Ama yeni özellikleri keşfetme şansı az. Değerleri büyük oranda arttırır. Tamam, uzman kiralayacağız bir tane. Aha. Yeni müziklerimiz başladı arkadaşlar. 31. haftanın ikinci gündeyiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Papers, Please var bu arada. 311 bin dolar paramız var. Vergiler falan arttı. 7. güne kadar zaten illaki bir şeyler satabiliriz. 11 parça eşyamız var. Uzmanımızı da kiralayacağız. 3 yıldızlı uzman bulunca onu da kiralayacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. 2 çalışan daha alabiliyoruz. Çok teşekkür ederim video izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Seviyorsunuz Dealer's Life'ı. Benim de hoşuma gidiyor. Bakalım adım adım tırmanıyoruz. 6 milyon dolarlık dükkanımıza taşındık. Hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun arkadaşlar. Başka Dealer's Life videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.